Ne? Neredeyiz biz? Sizi inanılmaz bir meydan okuma bekliyor. Neler yapabildiğinizi göreceğiz ve tam olarak siz resim yapmalısınız. Birinci turda popit çizmelisiniz. Bir dakika, kim daha güzel çizerse bu inanılmaz oyuncağı alacak. Ama boyayla çizmeyeceksiniz. Skittles şekerleri kullanacaksınız.
Eğlenceli olacak.
Zamanınız başladı. Başladı mı dediniz? O zaman en sevdiğim bonibon şekerlerini yeme zamanı.
Skittles şekerlerin güzel bir rengi var. Demek bu şekerleri boya olarak kullanıp ve güzel resim yapabilirim. Bence başaracağım. Ama benim daha güzel bir fikrim var. Ya şekerleri gerçek bir boyaya dönüştürürsem? Palet gerekiyor ve birazcık su. Mükemmel. Şimdi bir sürü ayrı ayrı boyam var.
Yes!
<gasps> Yok artık, Jane'in kazanmasına izin veremem. Su mu gerekiyor söylediniz? Tamam, olacak size su. Bakın ne kadar güzel oldu. Şimdi bu turdaki kazanan resme çok benziyor.
Wow!
Ya ben ne yapacağım? Bilmeden tüm şekerleri yedim. Tamam ya. Barbie, belki ben senin resmini alabilirim.
Daha neler? Ben o kadar uğraşmıştım. Çek ellerini.
What?
Tamam çocuklar, zamanınız doldu. O yüzden ne çizdiğinizi gösterin. Bakın, sevdiniz mi? Dalga mı geçiyorsun? Orada bir şey yok ki. Şimdi bu işe yaramaz. Şeker çok tatlıydı.
Ama ben çok uğraşmıştım. Sadece su yüzünden yürek masada kaldı. Ama normal olduğunu sanın.
Hayır, resim normal olmalı.
Ya benimki nasıl?
Jane, sen gerçek bir sanatçısın. Kazanan ortada. Jane, bu kocaman popiti sen alıyorsun.
Nasıl ama?
Bu bizim hediyemizdi.
Daha doğrusu benim. Andy, Popit'le oynamak ister misin?
Tamam.
Ya dokunmasana, delirdin mi sen?
Tamam, özür dilerim Jane ama galiba Barbie yasakladı.
Bu kadar sosa neden ihtiyacımız olsun ki?
Çünkü bu turda onlarla çizeceksiniz. Hediyeniz bu balık.
Iy.
Resim için bir dakikanız var.
Bence iyice çalışmamız gerekiyor çünkü bu işte bir iş var. Güzel hediyeler güzel resimler için geliyorsa demek kötüler kötü için.
Bu kez ben kesin yemeyeceğim. Kazanmak istiyorum.
Andy affedersin ama çöpleri tam bana atıyorsun.
Ay bunu nasıl yapmışım? Affedersin Jane, fark etmemişim.
Ya sorun değil. Ne? Ona yardım mı ediyorsun? Nasıl utanmıyorsun?
Yanlışımı düzelteceğim. Şimdi ise resim yapma zamanı. Hangi sosu seçsem acaba? Galiba seçim benim yerime yapıldı. Hem de iyi seçimmiş. Umarım benzer balık olur.
Andy aferin. Balık gerçekten güzel. Şimdi ben resim yapmalıyım. Bence en iyi seçenek bunu parmaklarınla yapmak. Bence ben kolayca sizi yenerim. Sadece birazcık sos deneyeceğim. Ya nasıl da güzelmiş ama.
İşte bu kadar. Soslar bitti. Umarım bu ambalajlar düşmez. Ah hayır. Ben ne yaptım ama? Resmim mahvoldu. Çocuklar zaman doldu. Resimlerinizi gösterin.
Şimdi mi? Ama ben bir şey yapamadım ki.
Jane, önce sen. Jane, aferin sana. Resmini çok beğendim.
Andy baksana nasıl da güzel olmuş. Ya nasıl da safsın sen.
Ya benim resmim nasıl? Ben çok uğraştım. Bu komik mi sence? Dalga geçmeyi bırak. Ne? Ama resim buradaydı, yemin ederim.
Bence bunu Barbie yaptı.
Barbie resmin orta. Jane de daha iyi. Nasıl da utanmıyorsun Barbie? Nasıl da utanmıyorsun Barbie?
Kaybetmek istemiyordum.
Balığı Andy alıyor. Bir sonrakinde benimle dalga geçmek neymiş bilecek. Ama balıktan nefret ederim.
Endişelenme, sen neyin yardımcı olacağını biliyorum. Brülör. Balıktan güzel öğle yemeği yapabilirsin.
Ya bu brülör nasıl çalışıyor? Nereden açılıyor? Aa, buldum. Affedersin Barbie. Jane sen dahisin. Bakın nasıl iştah açıcı görünüyor.
Biz balığı sebzelerle süslersek daha güzel ve daha lezzetli olacak. Şimdi her şey mükemmel olacak.
Jane, sen dahisin. Bu çok lezzetli. Bu kez ödül biraz garip ama yine de mükemmel. Sizi inanılmaz bir elbise bekliyor.
Ya nasıl da güzel.
Alo, beni duyuyor musunuz? Ben seni duyuyorum. Hadi yeter konuştuğunuz, zamanınız başladı.
Vay canına, ben daha önce hiçbir zaman 3D kalemle resim yapmamıştım. Aynen, ama ben de başarırım. Nasıl da güzel oldu. 3D kalem çok kullanışlıymış. Benim başka bir fikrim var. Önce ayrı ayrı detayları yapacağım.
Benim fikrim daha da iyi. Elbiseni boş verin, araba yapacağım. Cool, hızlı ve güzel.
Awesome!
Baksanıza nasıl güzel gidiyor.
Yani çocuk gibi davranıyorsun. Galiba elbise mükemmel oldu. Ama hiç sabit değilmiş. Ya Andy, 3D kalemi çok güzel çiziyorsun. Belki bana da yardım edersin.
Seve seve.
Erkek elbise yapıyor.
Çocuklar ne yaptınız gösterin. Dakikanız bitti. Vay canına Andy, beni şaşırttın. Ama bu benim değil. Ama Barbie hayal kırıklığına uğrattı. Diğer yarısı nerede?
Yerinde olduğunu sanmıştım. Özür dilerim, benim elbisem de düştü.
Sorun değil. Zaten kazananın Andy olduğunu seçtim ben çoktan. Tebrikler. Nasıl da korkunç.
Andy, kesin Instagram'da bir yıldız olacaksın.
Gerçek bir kral görmeye hazır mısınız? İşte burada ve bu taç anında sizin olacak. Tabii mükemmel resim yaparsınız.
Böyle bir tacı çok isterim.
Evet Jane, taç sana çok yakışır.
Baksanıza kumru çiftmiş.
Zamanınız çoktan başladı. Acele edin.
Makyaj malzemesiyle nasıl resim yapılır ki?
Ben onu hiç kullanamıyorum.
Ama bence resim çok da güzel olabilir. Andy güzel resim yapmak için sen de ruj al.
Yardımı için teşekkürler.
Ya böyle giderse beni öterler. Ne yapsam ki? Buldum. Küçük kızıl parıltı beni kurtarmalı.
Bu nereden geldi? Hapçi! Oh, hayır, affedersin Jane, istemeden oldu. Ben değildim gerçekten.
İyi oldu size. Of ya, resmim mahvoldu.
Al benim resmimi, sen de kendinkini bana ver ve üzülme.
Çok teşekkürler. Gerçek bir centilmensin. Sadece resmini birazcık düzeltmek kaldı.
Ben de seninkinden taç yapacağım. Sadece kağıttan. Bu bir resimden daha iyi galiba.
Şimdi onlar güzel bir taç yapmaya yetişemezler. Ama ben gerçekten kazanabilirim. Bence biraz parlak şeyler sadece bana yardımcı olur.
Nasıl da güzel. Parlıyor resmen.
Ben nasılsam o da öyle.
Çocuklar, eserlerinizi gösterme zamanı. Jane, bu hiçbir işe yaramaz. Daha önce daha iyi çiziyordun. Ben ise origami yaptım. Güzel mi? Orijinal tabii ama resim gerekiyordu.
Ya bendeki nasıl?
Barbie, aferin, bu gördüğüm en güzel taç. O yüzden ödülü sen alıyorsun.
Oley! Şimdi ben gerçek prensesim Jane değil. Sadece prens bulmak kaldı. İşte o geldi. Nasıl da çabuk. Sevgili prens, beni kendi krallığına götürebilir misin? Evet, Sivilce krallığına. Hayır.
Biliyor musun Jane, benim de senin için bir tacım var. Altından değil tabii ama aşkla yapılmış. Ve bu çiçekler de sana.
Çok teşekkürler Andy.
Şimdi gidip dondurma yiyelim o zaman.
Hadi. İlk denemede bizi ne bekliyor? Vay be, bu herkesin en sevdiği içecek kola. Ve bu büyük kola şişesi bu mücadelenin galibi alacak. Pekala, zaman başladı. Hadi bakalım.
What?
Görünüşe göre Jane herkesten önce işe giriyor. Bu ne? Ah, sanırım ben biliyorum. Bu kil. Kilden heykel yapmak çok fazla beceri gerektiği gerçek bir sanattır. Herkes gerçekten harika bir şey yapamaz. Jane'e bakın. Zaten belli bir şekli var. Harika. Vay be. Emma'nın da işleri iyi gidiyor. Kilden yaptığı şekil zaten bir şişe şeklinde. Ah, Samantha, biraz daha hızlanmalısın. Ay, ne ilginç bir şey. Tamam, şimdi bir şeyler yapmaya çalışalım. Bu o kadar da zor görünmüyor. İşte böyle ve muhtemelen böyle. Hey, neden gülüyorsunuz? Of, ya kızlar çok havalı başarıyor ama benimki berbat. Tamam, hiç benzemiyor şişeye. Tamamdır. Şimdi bir şeyler yapacağım.
What?
<laughs> İşte böyle. Hayır, görünüşe göre Samantha Jane'in işini mahvetmeye karar verdi. Zavallı Jane, bu kadar ekmek boşa gitti. Evet Samantha, eğer kendin bir şey yapamıyorsan başkasının işini bu yüzden mahvetmene gerek yok. Sanırım zaman bitiyor. Durun.
What?
Tamam, başlayalım. Sen başla Samantha. Neler yaptığını göster. Aa, bu ne rezalet. Kesinlikle hayır. Jane, bize yaptıklarını göster. Oh, hayır, bu hiç de gereken bir şey değil. Daha iyisini yapabilirdin. Emma, vay canına, senin şaheserini kesinlikle galeriye koymalıyım. Ama hayır, şaka yapıyorum. İyi yapmışsın ama. Tebrikler Emma, sen kazandın. Ve tabii ki sen alıyorsun ödülünü. Al bakalım.
Nasıl da susadım. Üzgünüm kızlar, bugün paylaşacak havamında değilim.
Yummy.
Vay be, burada kaç tane meyve var. Ama ne yazık ki bu yemek için değil, kızların çizmeleri gerekecek. Pizzayı ama meyvelerle. İşte bu. Böyle lezzetli bir pizza için kesinlikle rekabet etmeye değer. Hazır mısınız kızlar? Hadi bakalım. Aa, ne kadar sulu bir portakal. Üzgünüm ama dayanamıyorum.
Tamam, burada başka bir dilim daha var. Tabii ki onu da yiyeceğim.
Yummy.
Aa, çok lezzetli. Müthiş.
Oh my God.
Ay, bu limon mu? Ne kadar ekşi. Ay. Vay canına. Aa, bu ne? Çok lezzetli nar. Müthiş bir şey. Görünüşe göre Samantha görevi yanlış anlamış. Bu meyve yemek için bir yarışma değil, çizim hakkında bir meydan okuma. Ama Emma çok ilginç bir şey bulmuş. Vay canına, meyve suyunu sıkıyor. Gerçek boya gibi görünüyor aslında. Kivi, portakal, nar. Şu parlak renklere bir bakın.
Okay.
Şimdi sarı renk için biraz limon. Süper. Şimdi Emma bir fırça alıp meyve suyuyla boyayabilir. Tıpkı normal bir boya gibi. İyi iş çıkardın Emma. Harika. Havalı ve ilginç bir şey bulmamız gerekiyor. Tabii ya. Şimdi her şeyi yapacağım. Portakal alıyoruz ve onu böyle ince dilimlere kesiyoruz. Harika. Şimdi bir muza ihtiyacımız olacak. Onu küçük ve düzgün dilimlere kesiyoruz. İşte böyle. Müthiş iş başarıyorum. Şimdi ise üzüm. Üzümlere bayılırım. Pekala, pizzamızı toplamanın zamanı geldi. İşte bu bence havalı görünüyor ve çok iştah açıcı.
Tamamdır, zaman doldu. Bakalım ne yaptınız? Pekala Samantha, bu neymiş böyle? Hayır, işe yaramıyor. Berbat bir şey. Ne yaptın ya? Tamam. Emma, sende ne var?
Awesome!
Hayır. Bu da gerekli olan şey değil.
What?
Tamam. Şimdi Jane. Vay canına, işte bu. Ben bunu görmek istiyordum. Tam gereken, aferin Jane. Pizza artık senin.
Oley! Çizmemi seveceğinizi biliyordum. Şimdi bir şeyler atıştırma zamanı. Ah, ne kadar lezzetli bir pizza. Aa, ilk dilim inanılmazdı. Çok lezzetli ve çok büyük bir pizza. Evet.
Sıradaki bir turun zamanı geldi.
Vay be, ne güzel ve sevimli bir papağan. Bence kızlardan herhangi biri böyle bir evcil hayvana sahip olmaktan mutluluk duyacaklar. Ama yine de hak edilmeli. Pekala, herkes hazır mı? Başlıyoruz. Pekala, biraz sarı boncuk alalım. İşte böyle. Onu buraya dökelim.
Baştan başlayacağım. İşte böyle harika. Görünüşe göre tüm kızlar kazanmak için ciddiler. Emma'nın göreviyle ne kadar ustaca başa çıktığına bakın. Harika iş çıkarıyor. Sende ne var Jane? Oo, ups, görünüşe göre birisi gözlüklerini kaybetmiş. Gitti gözlükler. Hayır, olamaz. Jane kendi elleriyle kendi çizimini mahvetti. Korkunç. Pekala, şimdi ne yapacak? Umarım Jane durumu düzeltebilir. Önemli olan üzülmemektir ve ödülü için çabalamak. Aa, vay be, görünüşe göre Bay Papağan tüyünü kaybetmiş, gördünüz mü? Umarım yarışmacılardan birine müdahale etmez. Oo, evet, evet, ben bundan bahsetmiştim. Görünüşe göre Samantha'nın işi mahvoldu ve hiç zamanı kalmadı. Pekala, başlayalım. Hadi Jane.
Oh my God.
Oh, cidden mi?
Oh no!
Evet Jane, bu hiç iyi değil. Kesinlikle hayır.
What?
Oh hayır, Samantha bunun ne planladığını düşünüyor. Ne kadar basit ama zekice bir numara, vay be. Tamamdır. Emma orada ne olduğunu göster. Oo, dalga mı geçiyorsun benimle? Bu sadece korkunç bir şey. Hayır. Samantha?
What?
İşte bu tamamen farklı bir konu. Bravo Samantha. Bu sevimli papağan senin. <laughs> Teşekkürler. Peki benim yakışıklı bay papağanım nerede? Ay işte burada. Seni okşamak için sabırsızlanıyorum. Gel buraya. Ay! Ne yapıyorsun? Ay, çok acıdı. Neredeyse elimi yiyordu. Of. Vay canına, bunlar spor ayakkabılarıma. Görünüşe göre öğretmen alışılmadık bir test planlıyor. Vay be, ne güzel parlak patenler. Siz paten yapmayı seviyor musunuz? Ve yine de daha havalı olan nedir, patenler mi yoksa kış için patenler mi? Seçeneklerinizi yorumlarda yazın ama yeni testimiz başlıyor. Tamam, bu oldukça kolay olmalı. Burada basit bir desenlerle başlıyoruz ve burada süper. Şimdi burada biraz kırmızı renk ekleyelim ve işte böyle harika oldu. Bence çok güzel yapıyorum. Değil mi? Wow! Vay be, Emma'nın işi çok iyi gidiyor. Tamam, şimdi ben de deneyeceğim. Aa, bu oldukça eğlenceli bir şey. Aa, ne kadar da zor değil. Buraya da çiçek, buraya da çiçek. Kızlar çok iyisiniz. Samantha orada nasıl başa çıkıyor? Hey, Samantha'nın desenleri biraz garip görünüyor ama onları çok, yani tüm kalple çiziyor gerçekten. Evet, Emma ve Jane inanılmaz derecede havalı çiziyor.
Oo, ama içimden bir ses Samantha'nın yine kötü bir şey planladığını söylüyor. Hey ya gerçekten Emma ve Jane'i tartışacak mı? Evet, galiba şimdi tartışacaklar. Kızlar kavga etmeyin. Neden bu kadar kavga ediyorsunuz? Önemsiz bir şeyler bunlar. Samantha yapmış her şeyi. Anlasanıza. Evet, şimdi Emma Jane'in işini mahvetti. Samantha muhtemelen bu sonuçtan memnundur. Bu arada Emma da spor ayakkabılarını tekerleğini vidalayacak. İçimden bir ses bunun gerçekten harika olacağını söylüyor. Vay canına, ne parlak renkler. Harika. Harika iş çıkardın. Oh, ah, oh, saat kaç? Durun. Başyapıtlarınızı gösterin kızlar. Pekala Samantha. Hayır Samantha hiç iyi değil. Hayır. Özür dilerim ama gereken şey değildi. Tamam şimdi Jane. Ne diyebilirim? Hayır. Bu iş hiç iyi değil. Tamamdır. Bu da ne böyle? Oo, ne yaptın? Emma, akıllı davrandığını görüyorum. Aferin, aferin. İşte hak ettiğin ödülün de burada.
Aa, harika. Şimdi deneyeceğim. Biraz küçük galiba. Cidden mi? Of ya.